Sırada yine kıvrak zekalı bir Karadenizli ustamız var. Bu sefer onu biraz zorladık. Soru yağmuruna tuttuk. Bakalım ne cevaplar vermiş görelim. Dursun Usta.
Uy uy Dursun Usta. Karşına bir ayı çıksa ne yaparsın o zaman?
Aldım bir yerden taşı. Uy uy. Ederim bunu taşı.
Uy uy Dursun Usta. Ya yerde taş yoksa ne yaparsın o zaman?
Aldım bir yerden sopayı. Uy uy. Kalır mı önde kafa?
Uy uy Dursun Usta. Ya yerde sopa yoksa ne yaparsın o zaman?
Çektim mi tabancamı? Oy oy. Patlatırım onu.
Uy uy Dursun Usta. Ya cebinde tabancan yoksa ne yaparsın o zaman?
Çektim mi bıçağımı? Oy oy. Kakarım onu.
Uy uy Dursun Usta. Ya cebinde bıçak yoksa ne yaparsın o zaman?
Bulurum bir ağaç. Oy oy. Çıkarım tepesine.
Uy uy Dursun Usta. Çöldesin çölde. Ağaç ne güzel çölde.
Ulan! Sen benden mi yanasın? Ayıdan mı yana?
Nasıl?